Bu anlattıkların yenilir yutulur şeyler değil.
Biliyorum Hasan amca.
Bak ben senin amcan sayılırım. Ama aynı zamanda Cumhuriyet Savcısıyım. Anlattıkların için işlem yapmam gerekiyor. Biliyorsun.
Biliyorum.
Yine de adını karıştırmayalım. Bu adamlar canını yakmaya kalkabilir.
Benim daha fazla canımı yakamazlar. Siz bir an önce soruşturmayı başlatın ki Ömer daha fazla suça bulaşmadan engel olalım.
Burada olmaman gerekiyor.
Senin Ömer, senin burada olman doğru mu?
Konuşacağımızı konuştuk. Eğer beni buraya vazgeçirmeye geldiysen hiç nefesini boşa tüketme.
Birazdan polisler gelip seni alacaklar.
Ne?
Bu işi yapmana müsaade etmeyeceğim. Yüzüne söylemek istedim.
Mutlu musun şimdi? Erdin mi muradına? Kurtardın mı beni? Ülkeyi, dünyayı, ha?
Seni bir ömür boyu pişman olmaktan kurtardım. Yetmez mi?
Komiser Kenan. Avukat Berrin Hanım siz misiniz?
Arkadaşlar karşı çıkmayacaklar. Sert davranmanıza gerek yok.
Tamam avukat hanım. Savcı bey gerekli talimatı verdi zaten. Siz benimle geliyorsunuz.
Boşuna karşı çıkıp canınızı yaktırmayın.
Bu ne?
Enver Bey'in selamı var. Biz çocuğun yerini bulduk. Gerisini baba yiğit halletsin diyor.
Gidip alalım çocuğu.
Abi tekne yola çıkmazsa şüphelenirler. Ya GPS'te takip ediyorum dedi İskender.
Seyfi haklı reis. Ne yapacağız?
Seyfi, sen gidip tekneyle çıkacaksın. Biz de gidip Hamza ile çocuğu alacağız. İşaret gelene kadar rotadan şaşma. İşareti aldıktan sonra da bu malların hepsini denize dök gitsin.
Eyvallah abiler. O iş bende. Merak etmeyin.
Gidelim.
Yeni uyuşturucu baronumuz memlekete hayırlı olsun.
Abi teessüf ederim. Basit bir balıkçıyı aldın, başımıza baron yaptın. Sabri yıllardır direksiyon sallıyor.
Sabri de direksiyon yerine dümen tutmayı öğrense onu da yaparım.